Arkadaşlar merhaba. Aracımız Golf 6 2010 model. Bunun şu ekran saati nasıl ayarlanır? Şuradaki. Bir arkadaş sormuştu şimdi. Onun için çekme gereği duyduk. Ekran saati nasıl ayarlanır onu göstereceğim size. Arkadaşlar izlemeden önce kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bu şekilde bu aracı yeni aldık. Golf 6'yı. Bununla ilgili birçok video gelecek. Şimdi arkadaşlar zaten şu şekilde direksiyonu görüyorsunuz. Şimdi şu sol tarafta bir düğme var. Buna bir kez basıyorsunuz. Bakın yukarıda 13.55 yazıyor. Saatin üzerine geliyor. Sonra şurada görüyorsunuz 0 set tuşu var. Buna bastığınız zaman her bastığınızda bir rakam artıyor. Buradan şu şekilde ayarlayalım tekrardan biz. 13. Saatimiz kaç? Şu anda 55 geçiyor. Tekrar diğerine bastığımızda 55'in üzerine geliyor. Yine buradan size göstermek için ben tekrar ayarlayacağım. Basılı tutarsanız hızlı atar. Şu anda 56 geçiyor. 56'yı ayarlayacağım. Evet. Dakikayı da ayarladıktan sonra tekrar şu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Saatimiz ayarlanıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere.